Bölme işlemini hatırlayalım. Kolay olması için öncelikle her yaptığımız işlemin üzerine bir çizgi bırakalım. 2'nin içerisinde 20 var mı? Ben bunun için ne diyorum? 2 lira paramız var. Markete gittik, 20 liralık çikolatayı almaya kalkarsak vermezler. Ne diyoruz? 23 lira olsun yanımızda. İki tane işlemle giriyoruz. 23'ün içinde 21 defa. Ne yapıyorum? 1 ile 0'ı çarpıyorum. Buraya yazıyorum. 1 kere 0, 0. Sırada ne var? 1 kere 2, 2. Geri kalan her şeyi unut. Çıkarma işlemi yap. 3'ten 3, 3'ten 0 çıkarsa 3 kalır. 2'den 2, 0. Neydi bizim öğrendiğimiz? Sırada kim var? 4. Kraliçeyi aşağıya asansörle indirdik. Ve yazdık 34. <clears throat> Şimdi 34'ün içinde ne arıyoruz? 20 arıyoruz. Bir defa. 1 kere 0, 0. 1 kere 2, 2. Her şeyi unut. Sadece çıkarma işlemi yap. 4 aşağı. 1. Şimdi sırada kim var? 5. 5'i ta aşağıya kadar indiriyoruz. Ne diyorduk? Asansörle indiriyoruz diyoruz. Sayımız 145. Şimdi 20 başlıyorum. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. Sayımız 140 olduğu için bir daha açmıyoruz. 7 defa var. 7 kere 0, 0. 7 kere 2, 14. Ve çıkarma işlemini 5 kalır, 0 kalır, 0. Ne olur? İşlemimiz 5. Peki bir kontrolünü yapalım. Doğru mudur, değil midir? Bölüm 117. 117 ile 20'yi çarparsak, niye 20? 0 aldım kısa yoldan çarpma için. 2 kere 7 14. Elde var 1. 2 kere 1 2. Elde ekledim 3. 2 kere 1 2. Bu sıfırımızı da geri getirdik. Sayımız 2340. Peki. Burada bir kalan vardı. 2340'a 5'i eklersek ne olur? 2345. Bakıyoruz, sonuç doğru. Teşekkür ederim.